Duru otribebeyle burnunu temizlettiriyor. Aferin benim kızıma. Oh. <laughs>
Hadi.
Duru ne çıktı? Bir daha tut burnuna. Hadi bir daha tut.
Hadi tut.
Duru ne o?
Al. Tut burnunu.
Hadi tut burnuna.
Hadi.
Duru tut burnuna, baban çeksin. Duru. Hadi tut, tut burnuna. Tut. <laughs> E, mi çıktı kızım? Hadi bir daha tut, burnun temizlensin. Rahat nefes al. Bak. Aa, çıkarma öyle.
Tamam.
Hadi tak. Duru tak kızım. Baba çeksin.
Buraya.
Hı, aferin.
<laughs>
Ya gördün mü? Burnun açıldı.
Hadi bir tane daha yapalım. Şey, <laughs> kenarına değdirdim.
Ne oldu? E, değil mi?
Ne oldu? <laughs> Tamam.
Evet. E.
Bu pis.
Ya bak onlar senin burnunu açtı, gördün mü? Kolay nefes alacaksın. Tamam, son kez bir daha deneyelim mi? Duru tut burnuna.
Gel. Gel bir daha yapalım.
Oyun yapıyor.
Tut burnunu. Dur.
Dibine kadar değil, böyle acı ucundan böyle Duru.
Tamam gel. Al. Küçük. <laughs>
Hmm, tamam bitti. Bitti mi? Bitmemiş. Hadi yapın. Oyun yaptı.
Hmm.
Hadi Duru. Eğlenceli mi Duru? Hı hı diyor.
<laughs> Gel.
Sevmedi. <laughs>
Şimdi sıra sende.
Tamam bitti bu kadar.